Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Kürşat Turan. Sizlerle bugünkü edebiyat dersimizde, edebiyat videomuzda Cumhuriyet dönemi garip dışında yeniliği sürdüren şiirden ve şairlerden bahsedeceğiz. Hatırlarsanız geçen videomuzda en son birinci yeni yani garip şiirini anlatmıştık. Oradaki şairlerimizin özellikleri üzerinde durduk. Genel olarak özelliklerinden bahsedip eserlerini söyledik. Bugünkü videomuzda garip dışında yeniliği sürdüren şiirden bahsedeceğiz. Kısaca bir genel özelliklerimize bakalım. Değerli arkadaşlar, garip dışında yeniliği sürdüren şiir ve şairlerimiz ki işte Fazıl Hüsnü Dağlarca, Behçet Necatigil, Cahit Külebi gibi, efendime söyleyeyim yine Sabahattin Kudret Aksal gibi, Salah Birsel gibi, Cahit Zarifoğlu gibi önemli isimler var aslında. Evet, bunlar garip hareketinin ve o dönemde başlattığı bu şiiri sıradanlaştırma, şiiri bayağılaştırma düşüncesinin önüne geçmek isterler. Yani onlara bir yönlü aslında tepki olarak ortaya çıkmıştır. Bir araya gelmişlerdir. Garip hareketinin etkisinin o sürüldüğü yıllarda şiiri onlar kadar bayağılaştırmayak, efendime söyleyeyim sıradanlaşmaktan kurtarmak gibi bir niyetleri vardı. Yeni bir şiir tarzı oluşturmak istiyorlar aslında az önce ismini saydığım kişiler ki lirizmi esas aldılar. Bu noktada lirizmi de kaybetmek istemiyorlar. Bu şairler garip, ikinci yeni gibi topluluklara katılmıyorlar değerli arkadaşlar. Görüş ve ideolojilerini şiirlerine temel yapmıyorlar. Yani bunlar yine aynı şekilde şiirde, saf şiirde olduğu gibi ideolojiyi, görüşü ön plana çıkarmıyorlar. Şiirlerinde yeni bir dil, yeni bir üslup ve yine aynı şekilde yeni bir bakış açısı belirlemeye, ortaya koymaya çalışıyorlar. Bu şekilde özetlersek şunu söylüyoruz aslında. Garip şiirinin etkisini kırmak istiyor bu adamlar. Garip şiirinin şiiri sıradanlaştırdığını, şiiri basitleştirdiğini, şiiri bayağılaştırdığını düşünerekten onlara bir yönüyle, tepki yönüyle ortaya çıkan isimlerden bahsedeceğiz. Peki bunlara şöyle bir göz atalım. Bakalım kimler var, kimlerden bahsedeceğiz. İlki Fazıl Hüsnü Dağlarca. Kıymetli arkadaşlar, Fazıl Hüsnü Dağlarca aslında kendisi yine askerdir. Birçok şairimizin o dönemde yaptığı gibi bu da askeri okulda okumuştur. Fakat bir süre sonra ayrılmak zorunda kalmıştır, ayrılmıştır. Kitap yayın evini kurmuştur arkadaşlar. Kendisinin aslında bir de kitap yayın evi var. Bu noktada yayıncılıkla da uğraşır. Kitap yayın evi. Şöyle kalemimizi birazcık Kısalım. Evet, kitap yayın evini kurmuştur. Edebiyatımızın en önemli, en üretken şairlerinden birisidir. Bu noktada dikkat etmenizi istiyorum. En üretken kişilerden birisidir Fazıl Hüsnü Dağlarca. Değerli arkadaşlar, o üretkenlik yönüyle önemli bir yerinin olduğunu biliyoruz. 1967'de ABD'deki Milletler Arası Şiir Forumu tarafından da en iyi Türk şairi seçilmiştir. Bu noktada güçlü bir Türkçe tutkusunun olduğunu görüyoruz kendisinde. Evet değerli arkadaşlar, en iyi Türk şairi seçilme yönüyle de dikkate alacağız. Şöyle diyelim. ABD'de en iyi Türk şairi seçildi. Bak burası da yine dikkate alınabilecek özelliklerinden birisi. Aynı zamanda kıymetli arkadaşlar, yapma destanları, yani yapay destanları ve epik söyleyişi yine şiirimizde öne çıkan unsurlardan bir ikisidir diyebiliriz. Peki bu adamın önemli bir sözü var. Onu da söyleyeceğim. Sonra bazı önemli eserlerinden bahsedeceğiz. Bu adam der ki, Türkçem benim ses bayrağımdır. Ses bayrağımdır. Bak burası önemli. O zaman demek ki yaşayan veya en iyi Türk şairi unvanını alan, Türkçem benim ses bayrağımdır diyen, güçlü bir Türkçe sevgisi ve üretken bir yapısı bulunan, yapay destanları ve epik söyleyişle ön plana çıkan öncüllerde bu ifadeleri görüyorsanız kimdir bu bahsettiğimiz kişi? Fazıl Hüsnü Dağlarca'dır. Eserlerinden bilhassa kıymetli arkadaşlar, Havaya Çizilen Dünyayı, Çocuk ve Allah'ı, Çakır'ın Destanı'nı, yine bununla beraber Üç Şehitler Destanı'nı, 19 Mayıs Destanı'nı, arkadaşlar 7 Mehmetleri bilelim. Yani Fazıl Hüsnü Dağlarca sorulacaksa eğer bu eserlerden biri de %99 karşımıza çıkacaktır. Evet, Fazıl Hüsnü Dağlarca böyle. Bir diğer önemli isim Salah Birsel. Burada Atilla İlhan diyor ama Atilla İlhan'ı biz <clears throat> kendi kurmuş olduğu Maviciler topluluğu içerisinde ele alacağımızda buradan es geçebiliriz diyoruz. Peki bir diğer isim, evet, Salah Birsel. Kıymetli arkadaşlar, Salah Birsel ile alakalı ne diyebiliriz? Salah Birsel, bir saniye şöyle. Salah Birsel kıymetli arkadaşlar, Şiir ve Cinayet kitabıyla TDK deneme ödülünü aldığını biliyoruz. <clears throat> Nerede? Şöyle şuraya yazalım. Bir saniye şu tarafa bir bakalım. Buraya almışsak. Evet. Şiir ve Cinayet. Şiir ve Cinayet. Şiirin ilkeleri şu. Şiir ve Cinayet. Bak bununla TDK ödülünü aldı diyoruz. Deneme ödülüdür bu. Onunla bir ödülünün olduğunu biliyoruz Salah Birsel'in. Şöyle geri gelelim. Evet kıymetli arkadaşlar, Salah Birsel'le alakalı başka ne söyleyebiliriz? Şiirleri özellikle zeka, ince alay, bunların ön plana çıktığı şiirlerden oluşur. Lirik şiiri değil, daha çok zeka şiirini savunan bir isimdir çünkü. Bak o zaman demek ki alaysalmalı bir tutumla şiir yazar. Yani lirik şiiri çok da ön plana çıkarmaz. Daha çok şiirde zekayı ön plana çıkarır. Şiirlerinde yine halk şiirine yaklaşan bir söyleyişi benimsediğini görüyoruz Salah Birsel'in. Kıymetli arkadaşlar, garip ve ikinci yeni akımlarını kendine göre yorumlamış ancak bu akımlara mesafeli durmuştur diyebiliriz. Denemeleriyle yine tanındığını biliyoruz. Özellikle şiirin yanında denemelerine de ciddi manada dikkat etmek lazım. Salah Birsel'in ki bazı denemeleri, bazı kitapları bu noktada oldukça önemlidir kıymetli arkadaşlar. Peki, <clears throat> şiirlerinden biz şu Kikirik Name'yi bilelim. Şiirlerinden o genelde sorulmaktadır. Denemelerinden özellikle şöyle bir gösterelim. Evet, şiir ve cinayeti unutmayacağız. Yine Nezleli Karga'yı unutmayalım. Bununla beraber denemelerinden başka ne diyebiliriz? Şöyle bakıyorum, sorulabilecek var mı?
Evet, anılarından Boğaziçi Şıngır Mıngır unutmuyoruz. Ah Beyoğlu Vah Beyoğlu iki önemli anısıdır değerli arkadaşlar. O zaman toparlayalım. Salah Birsel dedi ki Şiir ve Cinayet adlı kitabıyla TDK deneme ödülünü aldı. Şiirde özellikle zeka ve ince alayı ön plana çıkardı. Halk şiirine yaklaşan söyleyişleri benimsedi. Bununla beraber yani şiirlerinin yanında denemelerinin ve anı türünde bir iki eserinin de önemli olduğunu ifade etmiş bulunuyoruz. Kıymetli arkadaşlar, eserlerinden Şiir ve Cinayeti, denemelerinden Şiir ve Cinayeti, Nezleli Karga'yı bilelim. Anılarından Boğaziçi Şıngır Mıngır, Ah Beyoğlu Vah Beyoğlu'nu bilelim. Şiirlerinden de değerli arkadaşlar, şiirlerinden de Kikirikname'yi bilelim diyoruz. Peki devam edelim. Bir diğer isim kıymetli arkadaşlar, bir diğer isim kim olsun? Sabahattin Kudret Aksal olsun. <coughs> Evet, Sabahattin Kudret Aksal. Kıymetli arkadaşlar, Edebiyat Fakültesi Felsefe bölümünden mezundur kendisi. Bir dönem İstanbul Şehir Tiyatroları Müdürlüğü'nü yapmıştır. Özellikle Sabahattin Kudret'i ön plana çıkaran eseri değerli arkadaşlar Gazoz Ağacı adlı eseridir. Bununla Sait Faik Öykü Ödülünü aldığını biliyoruz. Aynı zamanda Yaralı Hayvan ile de yine TDK ödülünü aldığını biliyoruz. Yani öykülerin her ikisi de ödül almıştır. Şu Yaralı Hayvan'la TDK, Gazoz Ağacı'yla da Sait Faik ödülünü aldığını biliyoruz. Bununla birlikte şiirlerinde genelde yaşamın gündelik akışında bireysel sevinçlikleri, mutlulukları dile getirdiğini biliyoruz. Bilhassa Cahit Sıtkı'dan etkilendiğini biliyoruz bu adamın. Cahit Sıtkı Tarancı'dan etkilendiğini biliyoruz. Dolayısıyla biraz daha böyle şiirlerinde kent insanlarının gündelik ilişkilerini, çatışma ve tartışmalarını, biraz bunları ön plana çıkarmıştır diyebiliriz. Aynı zamanda ruh tahlilleri yine öykülerinde ve oyunlarında ön plana çıkan bir içeriktir. Evet, bireysel sevinç ve mutluluklarla beraber ruh tahlillerine de yer verdiğini görüyoruz kıymetli arkadaşlar. Peki eserlerine bakalım. Şarkılı Kahve'ye dikkat edelim şiirlerinden.
Eşik, Bir Zaman Düşü. Bunlara dikkat etsek yeterlidir kıymetli arkadaşlar. Peki oyunlarından neye dikkat edelim? Şakacı, Bir Odada Üç Ayna, Tersine Dönen Şemsiye. Bunlara dikkat edelim. Zaten aslında eğer Sabahattin Kudret sorulacaksa genelde öyküleri sorulur. Gazoz Ağacı ya da Yaralı Hayvan diyoruz. Evet değerli arkadaşlar, Sabahattin Kudret'te de bunları bileceğiz. Bir diğer önemli isim Behçet Necatigil. Garip dışında yeniliği sürdüren bir diğer isim. Değerli arkadaşlar, Behçet Necatigil özellikle çevre, hane, ev, mahalle, sokak kültürünü ön plana çıkardığından kendisi evler şairi olarak bilinir. Evet, edebiyatımızda evler şairi kimdir denilirse aklımıza Behçet Necatigil gelecek. Unutmayalım kıymetli arkadaşlar. Şöyle bir genel özelliklerine bakacak olursak, bazı şiirleriyle özellikle dergi ve gazetelerde yayınlanan şiirleriyle ön plana çıktığını ifade edebiliriz. İlk şiir kitapları Kapalı Çarşı ve Çevre, ardından Evler. Bak dikkat edin hep çarşı, çevre, evler. Bu yüzden zaten evler şairi diyoruz kendisine. Unutmamak lazım. Şiirlerinde seçkin kişilerin değil, büyük kentte tutunmaya çalışan orta halli vatandaşların hayatına, duygu ve düşüncelerine yer verdiğini görüyoruz. Bu noktada yine biraz daha sokağı şiire yansıyan isimlerden birisidir. Şiirlerinde kullandığı dilin rahat olduğunu, gösterişe kaçmayan bir dilin olduğunu, yani sade, anlatımı sade olan bir dilin olduğunu görüyoruz kıymetli arkadaşlar. Peki Behçet Necatigil'de toparlayalım genel özelliklerini. Evler şairidir, sade bir dil kullanmıştır. Kapalı Çarşı, Çevre, Evler adlı eserleri sırayla yayınlanmıştır. Şiirleriyle ön plana çıkmaktadır. Şiirlerine bir bakalım. Kapalı Çarşı'yı, çevreyi, evleri, eski toprağı bilelim. Bunun dışında Divançe yine ara ara sorulmaktadır. Buna dikkat edelim. Oyunlarından kolay kolay sorulmaz. Şiirlerinden şu ifade ettiklerimizi bilsek yeterli olacaktır arkadaşlar. Peki bir diğer isim Cahit Külebi. <clears throat> Değerli arkadaşlar, Cahit Külebi İstanbul'da öğrenimini tamamlamıştır. Daha sonra değişik yerlerde farklı eğitimler almıştır. İşte Antalya'da, Ankara'da gibi değişik farklı illerde farklı eğitimler almıştır. Yeşeren Otlar'la Türk Dil Kurumu Edebiyat Ödülünü aldığını biliyoruz. Bu noktada Yeşeren Otlar önemlidir şiirlerinden. Evet, farklı yerlerde eğitim aldığı için yurt köşelerinden manzara ve insanları. Ne dedik? Bak, değişik yerlerde eğitim almıştır arkadaşlar. <clears throat> Peki, Cahit Külebi ile ilgili başka ne söyleyebiliriz? Nazmi Cahit Takma ismiyle ilk dönemler şiir yazmıştır dergilerde. Nazmi Cahit. Bunu bilebiliriz. Rahat anlatımı yine içtenlik, samimiyetin bol olduğu bir şiir anlayışı, açık, yalın ve gerçekçi şiirlerin yer aldığı eserler genelde ortaya koymuştur arkadaşlar. Söylediğimiz gibi farklı illerde farklı eğitimler aldığı için yurt köşelerindeki yaşamları, yurdun değişik yerlerindeki durumları göz önüne sermeye çalışmıştır Cahit Külebi. Eserlerinden Adamın Biri, Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda, Yeşeren Otlar, bunları bilsek bir de Güz türkülerini bilsek yeterli olacaktır arkadaşlar. Evet, devam edelim. Devam edelim. Cahit Zarifoğlu diyelim. Cahit Zarifoğlu. Kıymetli arkadaşlar, Cahit Zarifoğlu yine bu grup içerisinde önemli bir kişidir. Bir dönem, şöyle biraz daha büyütelim. Evet. Dergi çalışmaları yaptığını biliyoruz. Özellikle Mavera dergisini çıkardığını biliyoruz. Yine babasının bu da aynı şekilde öğretmenliğinden dolayı, memur hayatından dolayı Anadolu'nun değişik yerlerini görmüştür. Eserlerine de bunu yansıtmıştır. Yürek Dede ve Padişah adlı eseriyle Türkiye Yazarlar Birliği Çocuk Edebiyatı Ödülünü aldığını biliyoruz. Onu da birazdan buraya ekleriz. Başka ne diyebiliriz? Gerçeküstü ögelere genelde yer verdiğini görüyoruz. Madde ruh, Necip Fazıl gibi madde ruh çatışması üzerinde durduğunu biliyoruz. Aynı zamanda dinsel inançları çevresinde ele aldığı Anadolu insanlarının yaşantısını, evet, dine bağlı olarak Anadolu insanının yaşantısını, acılarını, hüzünlerini, sevinçlerini, bunları ele aldığını biliyoruz. Çocuk sevgisi ve terbiyesine özellikle önem verdiğini, şiirlerinde bunu biraz daha ön plana çıkardığını ifade ediyoruz kıymetli arkadaşlar. İşaret Çocukları, Yedi Güzel Adam, Bu önemli iki şiir kitabıdır. Sütçü İmam önemli bir oyunudur. Ona dikkat etmek lazım değerli arkadaşlar. Peki şöyle bir bakalım. Çocuk hikayelerinde de az önce söylediğim gibi Yürek Dede ile Padişah önemlidir. Onu da birazdan yazacağım. Şimdi demek ki toparlayalım. Cahit Zarifoğlu'nda biz ne dedik? Kıymetli arkadaşlar, biraz daha gerçeküstü, şöyle diyelim, gerçek üstü ögeler ön plana çıkmaktadır. Madde ruh çatışması önemlidir. Özellikle dinsel inançları çevresinde ele aldığı Anadolu insanının durumunu ele almıştır. Ona dikkat edelim. Bununla beraber çocuk sevgisi ve terbiyesi önemlidir arkadaşlar. Evet, çocuk sevgisi ve terbiyesi önemlidir diyoruz. Peki <clears throat> eserlerinden İşaret Çocuklarını, Yedi Güzel Adamı özellikle bileceğiz. Radyo oyunu olarak da Sütçü İmam'ı bilsek iyi olur. Çocuk hikayesi olarak da Yürek Dede ile Padişah. Yürek Dede. O da hikaye olarak şöyle yazalım. Yürek Dede birleşik yazılır ile Padişah. Bakın bu da nedir? Öyküdür. Yürek Dede ile Padişah. Türkiye Yazarlar Birliği Çocuk Edebiyatı ödülünü almıştır bu eseriyle. Cahit Zarifoğlu da böyleydi. Bir diğer isim Erdem Beyazıt. Değerli arkadaşlar, Erdem Beyazıt büyük şehirlerdeki yaşamın yol açtığı manevi yozlaşmaları daha çok. Evet, yabancılaşma, manevi yozlaşma, biraz daha bunları dile getirmiştir. Yine Erdem Beyazıt'ta da İslami bir anlatım, İslam'ın ve insanlığın evrensel kalıpları üzerindeki İslami durumun unsurlarını şiirlerinde bilhassa görmekteyiz arkadaşlar. Kavgacı destana yakın bir üslup vardır bu adamda. Yani Erdem Beyazıt'ın en önemli özelliklerinden birisi tok, kavgacı bir üsluba hakim olmasıdır. Eserlerinden biz Sebep Ey ve Risaleleri bilelim yeterlidir. Erdem Beyazıt'la ilgili bunu bilsek yeterli kıymetli arkadaşlar. Son olarak Hilmi Yavuz diyoruz ve garip dışında yeniliği bitiriyoruz. Kabataş Erkek Lisesi'ni bitirir Hilmi Yavuz. Yani sağlam bir eğitim almıştır, onu ifade ediyoruz. İmgesel soyut şiirler, biraz daha divan edebiyatından da etkilenir Hilmi Yavuz. Bu yüzden şiirlerinde genelde divan edebiyatı etkisini görürüz. Divan edebiyatı etkisi.
Dolayısıyla divan edebiyatının etkisi varsa birisinde genelde imgesel, soyut şiirlerin ön planda olduğunu ifade edebiliriz. Yalnızlık, hüzün, kaçış, ölüm gibi konular değil mi? Biraz daha ön plana çıkar. Yalnızlık, hüzün, ölüm gibi konuların ön plana çıktığını görüyoruz. Yine eserlerinde İslam mistisizmi, tasavvuf, tasavvuftan yararlanma, bunların yine aynı şekilde ön plana çıktığını görüyoruz. Tasavvuf, klasik şiir etkisi. Evet, ön plana çıktığını ifade edebiliriz. Başka ne söyleyebiliriz kıymetli arkadaşlar? Evet, bunları bilsek yeterlidir Hilmi Yavuz'da. Eserlerinden Doğu şiirleri, yaz şiirleri, Hüzün ki en çok yakışandır bize. Bak bu önemli bir şiirdir. Efendime söyleyeyim. Akşam şiirleri, yolculuk şiirleri. Ya özellikle şunu ifade ediyoruz. Dikkat edin. Sonunda şiirleri olan eserlerin çoğu Hilmi Yavuz'a aittir. Unutmamak lazım. Bir de şu ceviz sandıktaki anılar. Bakın buna da dikkat ederseniz iyi olur. Ara ara sorularda bu ceviz sandıktaki anıların sorulduğunu görüyoruz. Evet değerli arkadaşlar, sizlerle bu videomuzda garip dışında yeniliği sürdüren isimlerden bahsettik. Garip dışında yeniliği sürdüren isimlerin garip şiirine aslında bir yönüyle tepki olarak ortaya çıktığını söyledik. Garip şiirinin şiiri basitleştirdiğini, bayağılaştırdığını, sadeleştirdiğini ifade etmişlerdir ve bunlara tepki olarak ortaya çıkmışlardır. Fazıl Hüsnü Dağlarca gibi, Behçet Necatigil gibi, Cahit Külebi gibi, Hilmi Yavuz gibi, Erdem Beyazıt, Cahit Zarifoğlu gibi, Salah Birsel gibi, Sabahattin Kudret Aksal gibi önemli isimlerden bahsettik. Bu isimlerin bazı özelliklerini ve bazı eserlerini bilmenizde fayda var. Bir sonraki konu anlatım videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.